Evet, Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Ben Onur Öncü. Ee, yeni bir bölümde sizlerle birlikteyiz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Karikatürist Serkan Altuniğne. Serkan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Memleket gibi. <laughs> Bu klasik cevabı vermeyi hep istemişimdir.
<laughs>
Memleket gibi. Dağınık. <laughs> Gündem böyle. <laughs> Evet, bugün evet.
Yok, seni dinliyorum. <laughs>
Bir şey diyeceğim sandım. Biliyorum.
Yok abi, böyle mimik yaptım sadece. Bir, bir şey demedim. <laughs>
Bugün e, Charlie Hebdo'yu konuşacağız. E, Charlie Hebdo'nun o malum kapağını konuşacağız. E, tabii ben burada kapağı sözlü bir şekilde anlatmak istemiyorum ama zaten Türkiye'deki birçok insan da, e, Avrupa'daki neredeyse hemen hemen her kişi de e, o malum karikatürü gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kapakta vardı. E, bu e, karikatür tartışmalarına geçmeden önce böyle kısa bir giriş yapmak gerekirse e, bu karikatürle ilgili, Charlie Hebdo'nun yayınladığı karikatürle ilgili de bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, bir açıklama yaptı. E, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Charlie Hebdo'nun e, Türk Ceza Kanunu'nun on iki, on üç ve iki yüz doksan dokuzuncu maddeleri uyarınca Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan resen soruşturma e, başlattı. Yine bugün grup toplantıları da vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün A K P grup toplantısında konuştu. E, Charlie Hebdo dergisinde yer alan kendisiyle ilgili kapakta kapakla ilgili şöyle konuştu. Ben karikatüre bakmadım. Ben neyim ki? Benim sevgili peygamberime bu denli hakaret eden e, namussuzlarla ilgili benim herhangi bir şey söylememe gerek yok zaten dedi. Yine buna ek olarak da, da muhalefet partileri bugünkü grup toplantılarında, basın toplantılarında daha doğrusu e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek açıklamaları yaptı. Ayrıca de Charlie Hebdo'nun kapağını da eleştirdi. Bunu muhalefet, Türkiye'deki muhalefetten bahsediyoruz. Bunu ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini de belirtti. Ben hemen çok fazla uzatmadan sözü size bırakmadan önce şunu sormak istiyorum. Ee, öncelikle bir karikatürist olarak böyle Charlie Hebdo'nun bu kapağını dün gördünüz. Ee, bu kapağı nasıl yorumlarsınız? Ne demek lazım?
Ya karikatürist olarak benim beğendiğim bir kapak değil ama yani şey e, konusundan bağımsız olarak bence zaten bir e, fikri yok gibi geliyor bana ama e, şimdi zaten şöyle bir şey var. Avrupalı yani Fransız, Alman karikatürcülerle Türkiye'li karikatürcüler arasında mizah anlayışı farkı var açıkçası.
Evet.
Ee, benim bana çok hitap eden bir tarzları yok Avrupa'daki e, karikatürcülerin yaptıkları karikatürlerin, hani böyle şey e, çok böyle yavan geliyor yaptığı işler bana, yaptıkları işler. E, ama bunun e, kültürel farklarla da alakası olduğunu düşünüyorum bir yandan.
Hı hı.
E, hatta dün işte bu tartışılırken birkaç okur da bana yazmıştı, Fransa'da yaşayan işte eşi Fransız olanlar. Onlara da komik gelmemiş, hani bu eşine göstermiş bunun neresi komik diye. Eşi de e, işte bizde böyle bir laf vardır, ona gönderme yapmışlar filan demiş. E, dolayısıyla çok ben de anladığım bir karikatür değil ya. Ben öyle bir karikatür çizmem açıkçası. Yani e, b-, bence Erdoğan'ı çizebileceğin bir sürü malzeme var başka, daha verimli, e, daha, e, dişe dokunur ve, e, işe yarar eleştiri yapabileceğim bir sürü şey var.
Evet.
E, dolayısıyla ben öyle bir karikatür çizmem. Bana mantıksız geldi. E,
Yani bir yani e, evet bir farklılıklar var aslında Türkiye'deki karikatür anlayışıyla Avrupa'daki karikatür anlayışı arasında ama e, böyle sanki iki ülke arasındaki bu gerginlikten kaynaklı e, Charlie Hebdo'da böyle olaya böyle bir dahil oldu gibi geldi bana.
yani,
Yani iki ülke arasında zaten bir gerginlik var. E, böyle,
yani ne, ne amaçla ne amaçla dahil oldular bilmiyorum tabii. Hani o sonuç itibariyle Charlie Hebdo'nun <laughs> içinde değilim. Hani neye, neye göre çizdiler, neden böyle bir karikatür çizilme gereği duyuldu falan falan ayrı konu. Ee, hiçbir bilgim yok, hiçbir fikrim de yok. Ama çizmişler. Ee, ben her zaman karikatür çizerken her konunun, her şeyin, herkesin her türlü şekilde çizilebileceğini savunan bir insanım. Hala da o noktadayım yani. Her şey çizilir bence. Ee, burada çizilen şeyi beğenmemek, e, eleştirmek, yerin dibine sokmak, hatta e, işte Turizm Bakan Yardımcısının yaptığı gibi <laughs> küfür etmek de e, aynı derecede yapılabilecek şeyler.
Evet.
Bunda bir problem de yok. E, sadece orada tabii hani devlet kademesinde bürokrat olarak küfür etmen çok hoş bir şey değil. Yani devlet ciddiyeti açısından hoş bir şey değil. Yoksa vatandaş olarak istediğini de söyleyebilirsin. E, bir karikatüre, bir yazıya, bir tiyatro oyununa e, beğenmeyebilirsin. E, bunu bu şekilde yeredebilirsin böyle bir şey yapıp yaptın diye, yapıldı diye. E, ama bu çizilmesine veya yapılmasına engel olan bir şey değil benim görüşüme göre. Yapılsın yani, herkes istediği gibi çizsin, nedir? E, kimsenin incisi de dökülmez bir tane karikatürden, bir şey de olmaz. E, ama sadece hani ben kendim karikatürist olarak bir şey çizdiğim zaman onun e, iyi bir, yani bir amaca hizmet etmesini isterim. Bir, bir yere varmasını isterim, bir şey söylemek isterim. Bu karikatürden ben bir şey alamadım. Hani bir hani ne demek istiyor, nereye varmak istiyor, neyi eleştirmek istiyor, ne, yani bunun sonucunda biz bunu okuduğumuz zaman ne hissedeceğiz, e, ne düşüneceğiz? Ben onu, bana geçmedi mesaj açıkçası. O yüzden bence kötü bir karikatür ama bu dediğim gibi bence, yani ben sonuçta dünyada benim etrafımda dönmüyor. Herkes benim fikirlerime göre de hareket etmek zorunda değil. E, dolayısıyla e, herkesin kendi e, tercihi, neyi nasıl çizeceği, nasıl aktaracağı, e, ne anlatmak istediği. Ama ne bileyim, bana göre bir karikatür değildi açıkçası.
<chuckles> Peki yani şimdi baktığımız zaman bu e, Kapak işte tüm Türkiye'de gündeme geldiğinde, işte sosyal medyada gündeme gel-, geldiğinde, e, şimdi ben de dahil olmak üzere sanırım her-, herkes yani isim verdi. Yani Charlie Hebdo'nun kapağı, Charlie Hebdo'nun kapağı iyi, Charlie Hebdo'nun kapağı kötü, Charlie Hebdo'nun kapağı işte of nasıl bir kapak <laughs> yapmışlar, çok ağır, çok sert falan. Ama haber siteleri de dahil olmak üzere kapağı biz göremedik hiçbir yerde. Ve
Ya Google yapmak zorunda kaldık. <laughs>
<laughs> evet, oradan işte blurlu bir şekilde vesaire. Şimdi toplumda da böyle bir şey korkusu var yani. Ya paylaşılamıyor arkadaş yani. Eleştirmek için dahi olsa paylaşıla-, paylaşılamayan bir karı-, şey, çizgi, çizimden bahsedebiliyoruz. Yani bunu nasıl değerlendirebilirsin? Ne söylemek istersin bunun için? Sonuçta sen de karikatüristsin. Ee,
İşte zaten bence Türkiye'de esas konuşmamız gereken şeyler bunlar yani. Şu karikatür değil veya işte Fransa'daki işte Macron'un söyledikleri şunlar bunlar.
hı hı.
Bana yani hiç Türkiye'nin gündemiyle alakalı şeyler değil gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bizim şu anda Türkiye'deki gündemimiz e, işte bence başta korona olmak üzere işte ekonomi, efendime söyleyeyim e, Türk lirasının değer kaybı falan gibi şeyler <laughs> konuşmamız gerekirken vay böyle karikatür olur mu, bu çizilir mi, o da haddini bilsin, öbürküsü bilmem ne gibi şeyler konuşuyoruz.
Evet.
Bunları konuşurken de bir yandan da e, söz konusu özneyi de paylaşamıyoruz çünkü çekiniyoruz hep beraber.
Hı hı.
Aman bir de sakata gitmeyelim diye. E çünkü kendi söyledi işte Cumhuriyet, Ankara Cumhuriyet Savcılığı işte soruşturma açmış filan falan. E, Fransa'daki mizah dergisine soruşturma açsan ne olur, açmasan ne olur? Çok bir anlamı da yok. Yani bu başka dünyanın başka yerlerinde yapıldığı zaman da e, varsa böyle örnekler bilmiyorum şu anda. O da saçma. Yani anlamsız, boş boş işler gibi geliyor bana. Bizim derdimiz bu olması gerekiyor. İfade özgürlüğüyle ilgili bir problemimiz var. E, kimseye bir şey söyleyemiyoruz ya da söylerken bin dereden su getirip aralardan sıyrılarak söylemeye çalışıyoruz. Çünkü işte e, başım belaya girebilir. Ee, öte yandan da bunu çok dillendirmek de istemiyorum ben. Çünkü o zaman da herkes kendisi kendine otosansür uygular hale gelecek. Bu da çok kötü bir şey.
Kesinlikle.
Ee, yani bunun şakası var ya işte Silivri şimdi soğuktur falan, yani çok berbat da bir şaka. Bir de böyle bir şeyi e, bu durumu meşrulaştırıyormuş gibi oluyor.
Evet.
Bu şakayı o kadar çok yaparsan da evet doğru filan noktasına geliyor. Hani bir mantık çerçevesinde oturmaya başlıyor kafamızda. Böyle bir kalıp buna göre yaşamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bence Türkiye'nin problemleri bunlar. Yani dediğim gibi bu ifade özgürlüğünün kısıtlanması, sıkıntısı e, ve aynı zamanda korona ve aynı zamanda <laughs> ekonomik durumlarımız yok, Türk lirasının değer kaybı falan, bunları konuşmamız gerekiyor. Yani bu kadar yoğun gündemi olan bir ülkede gündem olabilecek bir şey değil. E, Çok anlamsız yapay e, bir şey gibi geliyor. Biz de şu anda aslında bakarsan o yapay <laughs> gündeme su taşıyoruz burada konuşarak. O da ayrı bir, o da bizim kişisel e, denyoluğumuz herhalde. <laughs> Ya da en azından benim. Seni de katmayayım hani de.
Yok, yok.
<laughs> Kusura bakma, sana da denyo demiş gibi oldum ama kendi denyoluğumla alakalı.
Estağfurullah.
<laughs>
Yok yok ama yani evet, dolar, ekonomi, e, korona çok birinci gündem aslında, evet, ama şimdi baktığımız zaman işte kaygıya düşüren şeylerden biri aslında. Yani ben işte biraz böyle yani dehşet ifadesini de kullanmayayım. Çok böyle şey geliyor da yani kötü bir durum. Yani bunu neden biz paylaşamıyoruz ve yani gitgide sanki kazanılmış o haklar bir şekilde e, sanki kendi elimizde de böyle kaybedilir bir noktaya geldi. Biraz böyle düşünüyorum. Yani aslında şey, Ulrike Meinhof'un bir cümlesi var ya, uygun kaçar mı burada bunu söyleyeyim ama işte bir taş atarsanız e, bu işte suç olabilir, adli bir suç olabilir vesaire ama bin kişi bin taş atarsa, buradan taş atın demiyorum da, yani bu bir po- politik bir tavır olur aslında.
E,
Yani ne bileyim, karikatür evet bir kişi iki kişi paylaşınca bir şekilde suç olabiliyor, tak atıyor ama o otuz bin kişi paylaşsa otuz bin kişiye de herhalde soruşturma, soruşturma açmazlar gibime geliyor. Tabii o karikatür için söylemiyorum bu arada. Yani genel bir ifade.
herhangi başka bir başka bir ifadeyle ilgili.
Evet.
Yani biraz öyle. E, bu tabii Türkiye kademe kademe geldi. Bu kadar değildik bu noktada.
Kesinlikle.
Yavaş yavaş e, gelişti. Eskiden doksanlarda, iki binlerde hatta iki bin ona kadar çok sert karikatürler çizildi bizim de çalıştığımız dergilerde. E, çoğuna dava da açıldı. Öyle bir e, şehir efsanesi de var. Hani doksanlarda hiç karikatür dergilerine e, dava açılmıyor diye bir dolaşan bir şehir efsanesi var. O zamanlar da açılıyordu davalar. iki binlerde de açılıyordu. E, sadece davaların çoğunu kaybetmiyorduk. Yani e, hatta biz Penguen olarak kaybetmedik dava hiç. E, çünkü hepsi bir şekilde ifade özgürlüğüyle e, bağdaştığı için, bir hakaret söz konusu olmadığı için e, açık olarak e, ceza almadık. Ama giderek bu tabii şey oldu. E, bu ekonomik iklimle, ama ekonomik iklimle diyorum, siyasi iklimle e, birlikte, ekonomiden başka bir şey düşünemediğim için şu dönem <laughs> sürekli kafa oraya gidiyor. Siyasi iklimle giderek sıkıştı sıkıştı ifade özgürlüğü falan da. Yani bu Türkiye'nin siyasi iklimiyle de alakalı. Yani biz gene bir kere e, bir Papa karikatürü çizmiştik.
Hı hı.
Vatikan elçiliğinden tekzip geldi bize Penguen dergisine o zaman. E işte Papa'yı çirkin çizdiniz diye.
Tamam.
E, yani herif çirkindi, yapacak bir şey yok.
<chuckles>
<laughs> Sonra yani evet yani ne yapalım Allah Allah.
Malzeme
Sonra ertesi hafta e, şey tekzibi Papa'yı Brad Pitt e, photoshoplamıştık yüzüne. Tekzibi aynı karikatürü o şekilde yayınlamıştık. E, o gene Türkiye'nin iklimiyle alakalı bir şey herhalde. Çünkü yani Vatikan'ın ben zannetmiyorum ki herhangi bir e, başka ülkedeki herhangi bir başka karikatüriste veya dergiye veya gazeteye e, bizi çirkin çizdiniz, papamız çok çirkin gözüktü falan diye böyle tekzip yayınlayacağını, yayınlatmaya çalışacağım. Bizde yayınlandı. Yani çünkü bize geldi. Bir şekilde o Türkiye'deki ortam herkese fırsat tanıyor gibi bir şey oluyor. Ee, bu giderek de kötü hale geldi. Şu anda gerçekten e, mesela Cumhurbaşkanı karikatürü neredeyse çizilmiyor Türkiye'de.
Tam onu size soracağım. Yani benim de ismi vermeyeyim de karikatürist, benim de karikatürist arkadaşlarım var. <chuckles> Yani, e, şey, yani kendi aramızda böyle konuştuğumuz zaman, e, ç-, çekinceler var yani.
<laughs>
Yani Erdoğan'ın o resmi bir türlü çizilemiyor. Yani ben onu sana sormak istiyorum. Yani bu, bu çekince nasıl kırılabilir? E,
Ya şimdi Cumhur, Cumhurbaşkanını Koruma Kanunu diye bir kanun var. Zaten Cumhurbaşkanı olduğu andan itibaren e, mizah dergilerinde direkt azaldı yani yüzde elli, yüzde altmış. Çünkü o kanunla yargılandığın zaman onun cezası daha farklı oluyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla herkes ve e, iktidar o herhangi bir şeyi yani normal çizsen orada kenarda duruyor olsa dahi bunu hakaret olarak anladık biz deyip seni dava edebilir ve e, Türkiye'deki yargıda malum sonuç itibariyle oradan da hemen e, sana bir ceza kesebilir.
Hı.
O yüzden aman abi çizmeyelim. Daha kenardan köşeden, köşeden dolaşarak e, dolaylı yoldan derdimizi anlatalım noktasına gelindi.
Hı hı.
E, bundan önceki cumhurbaşkanları bu kadar sık kullanmamış olabilir ama onlar da kullanıyorlardı aynı kanunu. Zaten işte burada kanunda bir sakatlık söz konusu.
Evet.
Sonuç itibariyle bir politikacı mesela başbakanken, yani eski parlamenter sistemde başbakanken e, yapman sana e, ceza olarak gelmeyecek eleştiriler Cumhurbaşkanı olduğu andan itibaren yapamıyor hale geliyorsan o zaman zaten o kanunda bir sıkıntı var. Yani ikisi de politik siyasi kişilik. Dolayısıyla politikaya giren insan, ya ben politikaya girsem şu bilinçte olurum diye düşünüyorum. Ee, ya beni seven insan kadar sevmeyen insan da olacak. Ee, nefret eden insan da olacak. Dolayısıyla e, politikaya da giriyorsan eleştiriye de maalesef küfüre de açık olmak zorundasın.
Açık olmak.
Çünkü herkes seni sevmeyecek, herkese iyi gelecek şeyler yapmayacaksın doğal olarak. Ve dolayısıyla e, kimi insan da Derdini e, güzelce eleştirerek anlatabilir sana. Kimi insan da küfür edebilir. Yani o insanların tercihiyle alakalı bir şey. Bundan bu kadar alınıyorsan politikaya girmemen gerekir diye düşünüyorum ben. Ama e, Türkiye'deki kanunlar, hatta Avrupa'daki bazı ülkelerde de aynı şekilde yok işte siyasileri, politikacıları koruma kanunları falan. Bunlar tabii genel olarak bu sistemi konuşmamız gerekiyor <laughs> üzerine. Ben zaten politikacıların, dünya üzerindeki politikacıların yüzde doksan dokuzuyla problemli bir insan olarak hiçbirisinden hoşlanmıyorum. <laughs> Yani istisnasız neredeyse.
<laughs>
Ee, o yüzden hani şey, e, bunun baştan kurgulanması gerekiyor zaten ama e, bu dediğim gibi ülkemizde şu anki durumda giderek azalarak devam etti.
Hı hı.
Ee, ve hala da azala azala gidiyor. Bir noktada bitecek iyice herhalde. Hiç kimse e, bir şey eleştiri getiremeyecek noktaya geleceğiz sanırım. Hükümete artık yani şey Cumhurbaşkanı'ndan falan geçtik. Herhangi bir iktidar partisi mensubuna bir şey yapamaz hale geleceksin.
Evet, e, çok teşekkür ederim programa katıl.
Rica ederim. Ne demek?
Evet.
Ne zaman istersen buradayım. <laughs>
<laughs> Evet, karikatürist Serkan Altuniğne ile birlikteydik bugün. Ee, işte Charlie Hebdo'nun kapağını, malum kapağını, e, onu konuştuk. E, ve aslında insanların bu kapağı paylaşamama nedenlerini de e, Özgürüz Radyo aracılığıyla değerlendirdi Serkan Altuniğne de bizlere. E, kısa bir e, bitirmeden önce de şunu söylersek, Charlie Hebdo'nun kapağıyla ilgili, malum kapağıyla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, Türk Ceza Kanunu'nun on ikinci, on üçüncü ve iki yüz iki yüz doksan dokuzuncu e, maddeleri gereğince Cumhurbaşkanı hakaret suçundan resen de soruşturma başlattı. E, bu bilgiyi de verdikten sonra bir kez daha teşekkür ediyorum Serkan Hocama. E, yarın başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle.